Arkadaşlarımızı alalım. Evet. Şu an herhalde başlamış. Tamam. Evet. Böyle. Tamam mıyız arkadaşlar? Başlıyoruz. Ben şöyle bir kontrol edeyim. Arkadaşlarımız geldiler mi? Bir dakika arkadaşlar. Hemen. Kuzey yokmuş. Kayıt alır mısınız demiş. Alıyoruz zaten. Evet, herhalde başladık değil mi? Canlı yayınımız başladı herhalde. Evet, başlayalım mı? Herkes hazır mı? Haydi o zaman değerli arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben şurayı bir göremedim. Onu da bir göreyim. Orada başladığını. Evet, şuradan bir gruba bakalım. Başlamış mıyız? Evet, başlamışız. Şu an yayındayız. Gayet iyi. Tamam. Tamam, gördüm. Evet değerli arkadaşlar, şu kısmı yapmıştık zaten. Şimdi buradayız. Şimdi arkadaşlar her kesri illa paydasını on, bu arada kayda başlamadım. Onu da başlatayım buradan. Biz kendi kaydımıza başlayalım. Evet değerli arkadaşlar, illa her kesrin paydasını ona, yüze, bine götürmek zorunda değiliz. Esra. Bazen de Can Bartu, Ömer Taha ilk dersi yoktun. Evet.
E, hocam e, anneannem e, babaannemlere e, bayramda şey neydi pardon e, şey.
Tamam. Tamam, anladım. Şimdi burada ne yapacağız? Ekranları açalım. Arkadaşlar dokuzu ikiye böl demiş. Bazen de gerçekten dokuzu ikiye böleriz. Bakın dokuzun içinde iki dört kere var, sekiz, bir kaldı, sıfır koyduk, virgül koyduk. beş kere var. Ne oldu?
dört buçuk böyle de bulabiliriz. Veya altı bölü yirmi. Normalde siz altı bölü yirmi ilk derste nasıl yaptık Irmak? beş ile genişlettik. otuz bölü yüz. O da ne oldu? sıfır virgül üç oldu değil mi? Sadeleştirirsek onda üç demek. Ama altıyı gerçekten yirmiye de bölsek aynı sonucu bulacağız. Ezgi, Medine, Emirhan, Timuçin, Gülen, ekranımız açık olsun Gülen demişim. Evet. altmışı yirmiye bölersek sıfır koyduk. Virgül üç kere var. sıfır tam onda üç. Demek ki bir kesri ondalık sayıya çevirirken bölerek de bunu yapabiliyoruz. E gelin beraber örneklerini yapalım. Arkadaşlar altı bölü beş. altı bölü beşi düşünelim. altı bölü beş. altının içinde beş bir kere var. beş. bir kaldı. birin içinde beş yok. on. Virgül koyduk. onun içinde beş kaç kere var Oğuzkan? iki kere. Demek ki bu neye denk geliyormuş? bir virgül iki. Ya hocam iki ile paydayı genişletseydik, evet. iki ile genişletsek de on iki bölü on olacaktı. Yine bir virgül iki olacaktı. Haydi altı bölü kırk sekizi siz bulun. Hadi bakalım. altı bölü kırk sekizi istiyoruz sizden. Evet. Arkadaşlar Zoom'daki arkadaşlar, özel ders grubundaki arkadaşlar ondan dolayı. Evet. Gereksiz şeyler yazmayalım chat'e. Aynen denildiği gibi chat'i sadece bana sorulara cevap verebilin, dersi aktif dinleyin diye kullanıyorum. beşinci sınıf dersi değil ama altıncı sınıf dersi. Evet, kırk dört kişi var. Herhalde millet ikinci dersin başladığını bilmiyor. Biz gruba yazalım ikinci ders başladı diye de haberleri olsun. Evet. Değil mi? Chat'ten alalım arkadaşlar. Evet. Verildi geldi. Evet değerli arkadaşlar, şimdi size bazı ara kısa yollar da vereyim. Bu kıyamı da unutma Oğuzkan. Normalde yüz dolara veriyorum. Size bedava. Arkadaşlar bakın. Münevver gidip altıyı kırk sekize bölmeye çalıştık. Doğru mu? Sayılar gıcık oluyor değil mi Fatih Mehmet? Yani altıyı kırk sekize bölemezsin. Burayı altmış yaptın. sıfır virgül oldu. Bir kere yaptın. kırk sekiz geldi. on iki kaldı. on ikinin içinde yok. Bir sıfır koydun. beş kez oldu falan.
beş kez yok.
Hocam,
üç kez mi var?
hocam,
Efendim?
Hocam bir kez var.
ben de ekran gözükmüyor.
Nerede ekran gözükmüyor?
Hocam göremiyorum. Tahtaya ben sizi göremiyorum. Kapkaranlık oldu.
Allah Allah. Dur tekrar paylaşayım. Tekrar paylaşıyorum.
Hocam yine siyahladı.
Geldi mi şimdi?
Yok hocam.
Arkadaşlar alalım.
Sadece siz gözüküyorsunuz.
Ben kendimi sabitledim de ondan dolayıdır.
Yok hocam. Yani ya ders şey göremiyorum. Sayfa göremiyorum. Bir tek sizi görebiliyorum. Yani açtı sayfa simsiyah.
Ee, bilemiyorum Münevver. O, o neyden kaynaklı bir sıkıntı onu bilemiyorum. Evet, onu bilemiyorum. Evet.
Hocam nerede olduğumu söyler
Arkadaşlar, şimdi böyle altıyı kırk sekize bölmektense ne yapalım Can Bartu? Bunu altıya böl bir, bunu altıya böl sekiz. Sadeleştirelim. İşimiz daha kolay olsun. Ama altıyı da kırk sekize bölerseniz iki kez var. İşte sıfır tam binde yüz yirmi beş olarak da çıkıyor. Ama sadeleştirip biri sekize bölerseniz de yine aynı sonucu bulursunuz. Haydi üç bölü dördü yapın bakalım. Cevapları alalım arkadaşlar. üç bölü dört ne olur? Haydi bakalım.
Hocam ben bir şey sorabilir miyim?
Buyur, buyur seni dinliyorum.
Öğretmenim ben ikiye yani ikinci şeyi e, sıfır tam onda sekiz yazmışım. O doğru oluyor mu?
İkinciye mi?
Evet.
Yok. sıfır tam, he, doğru doğru. sekiz bölü on olmaz ama bin olur.
Yok sıfır o, onda sekiz.
Yok, binde sekiz.
Sıfır tam onda sekiz.
Onda sekiz olmaz. Binde sekiz olur. Tamam. Evet, o yanlış olur.
Peki hocam.
Evet. Peki. Arkadaşlar üçü dörde bölüyoruz. Evet Ezgi, üçün içinde dört yok. Aybüke bir sıfır koyduk. Buraya da bir sıfır koyduk. dört. Timuçin neler oluyor orada? otuzun içinde dört yedi kere var. yedi kere dört yirmi sekiz. iki kaldı. ikinin içinde dört yok. Bir sıfır koydum. beş kez var. yirmi. sıfır virgül yetmiş beş oldu değerli arkadaşlar. Tamam mı?
Hocam ben anlamadım.
Bunu tamam.
Neden sıfır ekliyoruz?
Şimdi bölmede, bölmede Esila eğer sorduğumuz sayı diğerinin içinde yoksa, tamam mı? üç, dördün, dördün, üçün içinde dört var mı Esila? Mümkün mü?
Yok. Ben sana desem ki Esila bana üç liram var ama dört lira ver. Sen ne dersin ki hocam nasıl matematikçisin ya? üç liranın içinde dört lira oldu, olmadığını bilmiyor musun dersin. Heh, o zaman diyorum ki Esila o zaman hayal et. Senin üçün değil de otuzun olsun. Hayal değil mi ya? Hayal et. O zaman Esila geliyorsun buraya bir sıfır virgül yapıyorsun, tamam mı? Çünkü Esila üç bölü dört nasıl bir kesirdi? Basit kesir. Basit kesirler sıfır virgül oluyordu, hatırladın mı? Buraya bir sıfır koy, buraya da sıfır virgül koy.
Evet.
Şimdi soruyu sor. otuzun içinde dört kaç kere var? yedi kere var. yedi kere dört yirmi sekiz. Kaldı iki. ikinin içinde dört yok. Bir sıfır daha koy. Münevver. yirminin içinde kaç kez var? beş kez. Şimdi oldu mu? Tamam mıyız Esila? Güzel.
Anladım.
altmış beş bölü elliyi bulalım. altmış beş bölü elli. Evet efendim. altmış beş bölü elli. Evet. Herkesin Miraç Kandili mübarek olsun. Evet. Arkadaşlarımız geldiler, toparlandılar. Şu an doksan kişi. Evet. Arkadaşlar hepsi sırası geldikçe bir anlatma sıramız var. Acelemiz yok. Ona göre bugün iki ders yapıyoruz. Evet. Şimdi altmış beşi elliye böleceğiz o zaman. altmış beşin içinde elli var. Niye? Bu bir tam değil mi? Bir tam. on beş kaldı. on beşin içinde elli yok. Bir sıfır ekledim. Virgül koydum. yüz ellinin içinde kaç kere var? üç kere var. Başka nasıl yapabilirdim bunu? Ömer Taha altmış beş bölü elliyi sadeleştirebilirdin. beşe böl on üç. beşe böl on. Aa, çok kolay oldu. on bölü on üç bir virgül üç. Bak hiçbir şey yapmana gerek kaldı mı? Kolay.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Buyur Ahsen.
Mesela orada e, bir virgül üç yazdık ya.
Heh.
O elli, elli hani e, ondalık ya, onlu, hani onlar iki basamaklı ya.
Evet.
O yüzden bir virgül sıfır üç olmuyor mu?
Tamam, bir virgül sıfır üç. sıfır üç değil. Yok, hayır. Dikkat et. Dikkat et. Şimdi bunu biz iki ile genişletseydik ne olacaktı? yüz otuz bölü yüz olacaktı. Doğru mu?
ikiye genişletseydik. Bu sıfırla bu sıfır giderse ne olur? on üç bölü on. Sadeleştirdiğimizde. Anladın mı? bir virgül sıfır üç değil.
Hı, evet.
Şimdi gördün mü? Ahsen.
Evet.
Okay. Güzel soru. Aferin. Evet, devam ediyoruz Beril. on beş bölü yirmi beş. Hadi on beşi yirmi beşe bölelim. Nasıl kesir? Basit kesir değil mi arkadaşlar? sıfır tam gelecek. Evet, sıfır tam gelecek. Hadi bakalım.
Burada çarpma yapsam olur mu?
Efendim?
Çarpma yapsam olur mu?
Genişletmek mi?
Evet.
Genişletme olur ama bölmeye de alışın. Bazen bölmek gerekebilir.
Kalemi kullanabilir miyim?
Evet. Hadi bakalım. Evet. Genişlettik. altmış yaptık. Güzel. altmış bölü yüz ne oldu? Güzel Beril. Tamam.
Oradaki
Tamam. Silebilirsin. Geri al Beril. Doğru. Geri al. Evet arkadaşlar. on beş bölü yirmi beş yapamayız. <laughs> Ama ne yaparız? Buraya bir sıfır koyarız. sıfır virgül altı oldu. sıfır virgül olur. altı kez var. sıfır virgül altı ya da Beril'in yaptığı gibi burayı dört ile genişletirsen altmış bölü yüz olur. Bununla bu sıfır gitti. altı bölü on sıfır virgül altı. üç bölü altıya bakalım. üç bölü altı. Emirhan, Ezgi üçün içinde altı yok. Buraya bir sıfır, buraya bir sıfır virgül. Can Bartu otuzun içinde altı kaç kere var Oğuzkan? beş kere var. altı kere beş otuz. kırk dört bölü yirmiye bakalım değerli arkadaşlar. kırk dört bölü yirmi ne olacak acaba? Haydi bakalım. kırk dört bölü yirmi. Evet efendim.
Evet arkadaşlarımız.
Hocam chat'i kapatır mısınız?
Buradaki chat'i mi? Tamam, buradaki chat'i kapatalım. Evet, oradaki chatten cevaplar geliyor. seksen arkadaşımız burada. Evet. Güzel. Şimdi arkadaşlar dikkat. kırk dördü yirmiye böleceğiz. Kaç kere var? iki kere var değil mi? Yani iki tamımız var Ömer Taha. iki tamımız var. kırk oldu. dört kaldı. dördün içinde yirmi yok. Ne yaptık? Zeynep Maaşoğlu bir sıfır koyduk. Araya virgül koyduk. kırkın içinde iki kere var. iki kere yirmi kırk. Sonucumuz ne oldu? iki virgül iki. Ya da hocam biz bunu testte ne yapacağız? Testte, test sorularında hızlı yapmak için bunu böl ikiye yirmi iki. Bunu böl ikiye on. Sadeleştirdik bakın. yirmi iki bölü on iki virgül iki eder. Buraya bakalım. Nasıl kesir? Basit kesir. sıfır tam olacak. on sekizi yirmiye bölersek on sekizin içinde yirmi yok. Bir sıfır koydum. sıfır virgül yaptım mesela. yüz seksenin içinde yirmi dokuz kez var. yüz seksen. Sonucum ne oldu arkadaşlar? sıfır virgül dokuz. Peki. Şu üç soruyu da yapalım. Bir Tadelle sorusu soralım. iki bölü sekiz. Can Bartu, ikiyi sekize bölebiliyor muyuz? Var mı ikinin içinde sekiz?
Yok öğretmenim.
Yok. Buraya bir sıfır koyduk. Burası da sıfır virgül oldu değil mi?
Evet öğretmenim.
yirminin içinde sekiz kaç kez var Can?
Ee, iki kere ara.
iki kez var. on altı. Çıkarttık. dört oldu. dördün içinde sekiz yok. kırkın içinde kaç kez var?
Beş kere var öğretmenim.
beş kez var. Demek ki neymiş bu Can? sıfır virgül yirmi beş.
Beş.
Güzel. sıfır virgül yirmi beşmiş. Oğuzkan, on ikiyi beşe bölelim. on ikinin içinde beş kaç kez var Oğuzkan?
İki nokta dört kez.
iki kez var, on etti. Lep demeden Çorum'a gidiyor Oğuzkan. iki geldi. ikinin içinde yok. yirmi yaptın. sıfır, dört. iki virgül dört. Aferin. Evet. Taha, Ömer Taha. dokuz bölü on beş yapalım Ömer. Ömer dokuzun içinde on beş var mı?
Yok hocam.
Bir sıfır koyduk. Burada sıfır tam oldu. on beşin içinde dokuz kaç kez var?
Dokuz.
Kaç?
Dokuz kere hocam. Ay, altı kere pardon.
dokuz kez, altı kez var. altı kez yani sıfır virgül altı.
Altı.
Evet Aybüke. doksanı yirmi beşe bölelim Aybüke. yirmi beşten kaç tane var doksanın içinde Aybüke?
Üç.
üç tane var. Aferin. yetmiş beş etti. on beş kaldı. on beşin içinde yirmi beş var mı?
Yok.
Yok. Buraya bir sıfır koyduk. yüz ellinin içinde
Altı.
altı kez.
Altı kez var.
altı kez var. üç virgül altı. Evet.
En sevdiğim
Sorun yok herhalde burayla ilgili.
Bravo.
Evet. yüz arkadaş olmuş yine.
En sevmediğim çocuklar.
Peki. Ömer Taha ses geliyor arkadan. Arkadaşlar bir tane Tadelle sorusu yazalım. Bakalım kim ne diyecek. Arkadaşlar size altı tane top verdik. Üzerlerinde rakamlar yazılı. bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş yazılı.
Bana değil mi?
Arkadaşlar üçünü toplayıp üç topu yukarıdaki gibi üç top koyup toplayıp otuz etmesini istiyoruz. Sizce bu üç top hangisi olur? Chat'ten yazın. Ee, YouTube'daki arkadaşlar da sohbete yazsınlar. Hangi üçü toplarsak, hangi üç topu alırsak topladığımızda otuzu elde edebiliriz. Evet efendim. Hangi üç topu almalıyız?
Evet. Mesela bir, üç, beş alsak olmuyor. bir, beş, yedi alsak olmuyor. on bir, on üç, on beş alsak yirmi sekiz, otuz dokuz oluyor. Olmuyor. Kaç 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 alacağız? üç top üç. on üç, yedi daha yirmi yapar. on beş daha otuz beş yapar Ezgi. Evet.
Hocam yanlış yaptım.
Esila on bir ile dokuz yirmi yaptı. yedi ile üç ama sen dört top aldın. üç top alacağız. üç. dört topumuz yok. üç topumuz var. Evet arkadaşlar. üç top kullanacağız. dört topla herkes yapar. Ben bile yaparım. Bak hala dört. Hocam Münevver'e de söz verin. Münevver hayranlarım var. Münevver'e de söz verin diyor. Evet. Münevver'in arkadaşları demek ki. Münevver duyurmuş. Yoksa Münevver kendi kendine mi diyorsun? He? Kendi kendine.
Hocam arkadaşlarıma döküldüm ben.
Oo, evet. Arkadaşlarım toplamış. Münevver Münevver sesleri var. Evet. İsmimi okuyun. Arkadaşlar isminizi okursam bitmez bu ders. Münevver on beş, on bir, yirmi altı, beş daha otuz bir ediyor ama. Irmak on üç, on bir, üç daha yirmi dört, yirmi yedi ediyor. Tüh. Fatih sen ne yaptın? Bütün rakamlar ne vardıysa yazmışsın Fatih. Olmaz. Gürkan Murat Aslan on beş, on bir daha yirmi altı eder. üç daha yirmi dokuz eder. Etmedi. Olmadı. Elif tamam he, okudum Elif. Benim kızımın adı da Elif. Kayra on üç, on bir daha yirmi dört, beş daha yirmi dokuz. Yok. Zeynep aynısı yirmi dokuz.
Hocam attım oldu mu?
Osman Sarıkaya Zoom'dan özel ders grubu, görüntünüzün gözükmesi gibi bir durum yok. O özel ders grubuma katılmanız lazım. Dur, Ahsen buldu galiba. Ahsen olmadı ya. yirmi sekiz, üç daha otuz bir.
Hocam benimki.
Arkadaşlar Esila ne, ne dedin Esila sen? Yok, doğru cevap gelmedi. Tüh ya, Tadelle'yi veremedik. Şimdi ben çözünce diyeceksin.
Hocam bilardo topu mu onlar?
Evet, bilardo topu.
Hocam, hocam dokuzu ters mi çeviriyorsunuz?
Bilardo topuysa bir tanesi ters duruyor hocam.
Arkadaşlar aynen öyle dokuzu altı yaptık.
Hocam çıkmaz ki.
Sonra on bir, sonra on üç.
Hocam ben onu aslında akıl etmiştim dokuzu ters çevirmeyi de.
Evet, bu kadar. İlla öyle duracak diye bir şey yok ki. Al bu topu ters çevir, altı olsun. Evet. Yapacak bir şey yok. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi <clears throat> arkadaşlar bir de öyle bir gıcık sayılar var ki. Şimdi başlıyoruz bölmeye. Mesela bir bölü üç. Bak şimdi. biri üçe bölüyoruz. Amcalarımız bölmeye çalışmış. Biz de bölmeye çalışalım.
Ahmet Buğra birin içinde üç yok. sıfır virgül yaptım. onun içinde üç kere var. dokuz. Yine bir kaldı. E, yine on. Yine üç. E, yine dokuz. Yine bir. Yine on. Yine üç. Oho, sabaha kadar yok. Sonu yok. Bunun sonu yok. Gidiyor da gidiyor. Gidiyor da gidiyor. İşte arkadaşlar böyle durumlara biz devirli ondalık gösterim diyoruz. Ve bunu da nasıl anlatıyoruz? Tekrar eden sayıya üstüne bir tane çizgi koyuyoruz. Diyoruz ki abicim sen sabaha kadar uğraşma. Üstteki çizgiyi gör. Ha bu üç diye sonsuza kadar gidiyor. Evet. Zeynep Rana, Kerim kendini kaybedip bunun bir yerde biteceğini düşünerek devam edenler oldu. Onlar en son kendini Bakırköy'de buldu. Evet. Maalesef. Bitmiyor arkadaşlar. Bitmiyor. Bunlara devirli ondalık sayılar diyoruz. Peki bakalım başka hangi sayılar var? Mesela onu üçe bölelim. Bakın onu üçe bölüyoruz. üç virgül otuz üç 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 üç. O zaman üç virgül üçün üzerinde çizgi var. Hadi dördü dokuza bölün. dokuzda böyle bir gariplik var arkadaşlar. dokuza böldüğümüzde sürekli hep böyle ondalık olur. bir bölü dokuz, iki bölü dokuz, üç bölü dokuz, beş bölü dokuz hep bunlar böyle ondalıklı gidiyor. Devirli ondalık. Evet. B H'de boş yapma. Evet. Evet arkadaşlar. Burada kalacağız. Burada kalacağız. Bir dahaki ders devirli ondalıktan devam edeceğiz. Arkadaşlar bakın dördün içinde dokuz yok. sıfır koyduk. sıfır virgül kaç kez var? dört kez var. otuz altı. E yine dört kaldı. Yine dört kez var. kırk yaptık otuz altı. Yine dört kaldı. Bakın burada kim tekrar ediyor? dört. Nasıl yazıyoruz onu? O zaman sıfır virgül dört dev, devreden sürekli tekrar eden şeyimiz dört olduğu için dördün üzerine çizgi çiziktiriyoruz. Zeynep, Rana, Timuçin, Medine, Aybüke. Evet. Değerli arkadaşlar bir tane daha yapalım. yirmi bir bölü dokuzu yapalım bakalım. yirmi bir bölü dokuzda karşımıza ne çıkacak? yirmi biri dokuza böldüm. Kaç kez var? iki kez var. on sekiz. üç kaldı. üçün içinde yok. otuz virgül üç kez var. yirmi yedi. üç kaldı. otuz üç. yirmi yedi. otuz üç. He, burada ne oldu? iki tam üç devrediyor.
Anlaştık mı? İkimiz duruyor. Üçümüz devrediyor değerli arkadaşlar. Evet, haftaya matematik dersimizde devirli ondalıktan devam edeceğiz. Sonra ondalık sayılarda devirli ondalığın ardından bu devirlileri göstereceğiz. Arkadaşlar sonra ilk kısmın sorularını çözeceğiz ve L G S için bize çok önemli olan kısma geleceğiz. L G S buradan kesinlikle soru soruyor sekizde. Burası bizim için önemli.
Hocam biz bugün o konuya geçtik.
Güzel. Biz burada nasıl soru geldiğini söyleyeceğiz L G S'de. Şimdi iyi öğrenenler sekizinci sınıfta rahat edecekler. Evet değerli arkadaşlar, buradaki arkadaşlar ve canlı yayını takip eden arkadaşlar yüz kişi olmuşlar. Tebrik ederiz. Evet, kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Herkesin kandili mübarek olsun.
Görüşürüz hocam. Sizin de.
Ya ya.
Görüşmek üzere.